Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan bu iki fabrika üçüncü bölge teşvik kapsamındadır. Her iki fabrikanın da altyapı ve üst yapıları mevcuttur. Sağ fabrika kırk beş bin yedi yüz, sol fabrika yirmi beş bin metrekare arsalar üzerinde yer almaktadır. Tekstil dokuma fabrikası olan Kırmızı Fabrika yirmi bin metrekare kapalı alana, tekstil boyahane fabrikası olan Sarı Fabrika'da